Profilo FRMA125G 9 programlı 66 litre kapasiteye sahip platin gri cam ankastre fırın. Üründe bulunan 9 program sırasıyla şöyle. Ürünün fırına koymadan önce ön ısıtma işlemi için hızlı ısıtma, birden fazla yemek tepsi için turbo fanlı sıcak hava, ön ısıtma olmadan hassas biçimde pişirmeniz adına sıcak hava hassas programı, alttan daha fazla ısıya ihtiyacınızın olduğu yemeklerde ve pizzalarda pizza programı, sadece alttan pişirme için alt yüzey programı, yassı yiyeceklerin ızgarada pişirilmesi ve fırınlanması için büyük alanlı üst ızgara programı, büyük et parçaları, balık, kümes hayvanları gibi yiyeceklerin ızgara ve fanın dönüşümlü çalıştığı sıcak hava dolaşımlı ızgara programı, üstten ve alttan eşit miktarda ısı veren ve en çok kullandığımız program olan üst alt programı ve buz çözme programı bulunmakta. Sıcaklık aralığı 50 ila 270 derece arasındadır. Gömülebilir düğmeler sayesinde çok daha şık ve çocuklar için dikkat çekmeyen bir görünüm sunar. Kolay çıkarılabilir cam iç kapak sayesinde temizliği çok daha kolaydır. Fırın bir emaye tepsi, bir universal tava ve bir kombi tel ızgara ile gelmekte. Fırının saatini ayarlayabilir, göstergeden saati görebilirsiniz. Bir zaman ayarlayarak ister zaman geldiğinde alarm çalmasını sağlayabilir, isterseniz de ayarladığınız zaman da fırının kapanmasını sağlayabilirsiniz. Gösterge bölümünde bulunan saat ikonuna 3-4 saniye kadar basılı tuttuğunuzda ekrana gelen safe yazısıyla beraber çocuk kilidini etkinleştirebilirsiniz. Çocuk kilidi etkinleştirildiğinde fırın fonksiyonlarının kullanımı devre dışı kalır. Tekrar aynı ikona basılı tuttuğunuzda çocuk kilidini devre dışı bırakabilirsiniz. Ürünün kullanma kılavuzunda 11 sayfa boyunca hangi yemeği, hangi hamur işini, hangi programda kaç dakika pişireceğinize dair öneriler bulunmakta. Tüketiciler çoğu zaman kullanma kılavuzunu okumadığından neyi nasıl pişireceğini çok bilemeyebilir. Bu durumda kullanma kılavuzu size yardımcı olacaktır.